Dünya tarihinde uzun yıllar var olmuş, çok önemli bir yere sahip imparatorluklardan biri de Roma İmparatorluğu'dur. Ama tarihte Roma'nın başına bela olan birçok isim de var olmuştur. Peki bunlardan en iyi beş tanesi kimler olabilir? İşte Roma'yı perişan eden beş lider. bir. Roma'nın baş belası olarak bilinen Hannibal Barca. Hannibal Barca milattan önce iki yüz kırk yedide bugünkü Kuzey Tunus'ta yani Kartaca'da dünyaya geldi. Hannibal birinci Pön Savaşı'nın ünlü kahramanı Kartacalı komutan Hamilkar Barca'nın oğludur. Hannibal küçük yaşlarda babasıyla savaşlara katılmaya başladı. Babasının isteğiyle Roma'ya karşı her zaman kin duyacağına dair ant içti. Hannibal'ın kayınbiraderi Hasdrubal, Hannibal'ın emrinde subay olarak hizmet vermesiyle ordu komutasını aldı. Milattan önce iki yüz yirmi birde Hasdrubal'ın öldürülmesi üzerine Hannibal yirmi altı yaşındayken ordu tarafından başkomutan ilan edildi. Hannibal ilk seferinde Olcades'in en güçlü merkezi Alita'ya saldırdı ve baskın yaptı. Milattan önce iki yüz yirmideki bir sonraki seferi batıdaki Vaseria'ya karşıydı. Carpetina önderliğinde saldırıya uğradı ve Hannibal ilk büyük savaş alanı başarısını kazandı. Bununla birlikte İberya'daki Hannibal'ın artan gücünden korkan Roma, Ebro Nehri'nin oldukça güneyinde uzanan ve şehri himayesi altına alan Saguntum şehriyle bir ittifak yaptı. Hannibal bunu sadece Hasdrubal ile imzalanan antlaşmanın ihlali olarak algılamakla kalmadı. Zaten Roma'ya bir saldırı planladığı için savaşı başlatma yolu olarak gördü. Saguntum kuşatmasını Kartaca parlamentosu da onayladı ve Roma'nın savaşı ilan etmesiyle ikinci Pön Savaşı başladı. Hannibal kardeşi komutan Hasdrubal'ı İspanya'da bırakarak İtalya üzerine yürüdü. Ordusuyla kuzeye doğru yürüyen Hannibal, Pirene dağlarını Keltiber kabileleriyle dövüşe dövüşe geçti ve onları karşılamak üzere gelen Roma ordusundan önce Ron Vadisi'ne vardı. Bölgedeki Romalılar ve müttefiklerini atlatmak için ya yeni bir yol bulacağız ya yeni bir rol yapacağız diyen Hannibal, vadinin yukarısından bir yay çizip Alp dağlarını geçti. Pireneler ve Alp dağlarını geçerken hava koşulları nedeniyle ordusunun bir kısmını kaybeden Hannibal, kalan güçleriyle Po Ovası'nda hızla ilerledi. Ordusuna Keltleri de katan Hannibal'ın güçleri onları durdurmaya gelen bir Roma ordusunu milattan önce iki yüz on sekizde Terebia'da yok etti ve sonrasında Trasimene Gölü Muharebesi'nde de ana Roma ordusunu bozguna uğrattı. Onu durdurmak üzere gönderilen son düzenli Roma ordusunu Kanye Muharebesi'nde yendi. Ancak Hannibal'ın artan prestiji Kartaca Senatosu'nu korkuttu ve ona yeterli desteği göndermediler. Kanye Savaşı ile Roma'dan kopan Capua kenti yeni bir ordu kuran ve güçlerini toplamaya başlayan Roma tarafından milattan önce iki yüz on birde tekrar ele geçirildi. Hannibal'ın milattan önce iki yüz yedide Roma'ya yaptığı baskın geri püskürtüldü. Kardeşi Hasdrubal İspanya üzerinden bir yardım ordusuyla gelmeye çalışırken Kuzey İtalya'da öldürüldü. İtalya'nın güneyindeki dağlara çekilen Hannibal, Scipio komutasındaki Roma ordusunun Afrika'ya çıkması üzerine başkenti korumak üzere milattan önce iki yüz üçte Kartaca'ya çağrıldı. Roma ordusu ile yaptığı Zama muharebesinde yenilgiye uğradı. Kendine karşı yükselen muhalefet yüzünden gönüllü sürgüne giden Hannibal, milattan önce yüz seksen üç veya yüz seksen ikide Bitinyalı yetkililer tarafından Romalılara teslim edileceğini anlayınca yüzüğünde taşıdığı bilinen zehri içmek suretiyle intihar ederek yaşamına son verdi. iki. Roma'nın kabusu olan Attila Han.
Attila'nın doğum yeri ve doğum tarihi kesin olarak bilinmese de milattan sonra üç yüz doksan beş yılında Tuna Nehri boylarında doğduğu tahmin ediliyor. Attila'nın babası Muncuk'tur. Eşleri tam olarak bilinmese de oğulları İlek, Dengizik ve İrnek'tir. Soylu bir ailenin üyesi olması sebebiyle iyi eğitim almış birisi olduğu bilinmektedir. Diğer bütün Hun çocuklarında olduğu gibi Attila da bir at binicisi ve okçu olarak yetiştirildi. Milattan sonra dört yüz otuz dört yılında Attila'nın amcası Ruan'ın ölümü Birleşik Hun kabilelerinin idaresini kardeşi Muncuk'un iki oğlu olan Attila ve Bleda'nın ortak idaresine bıraktı. Milattan sonra dört yüz kırklı yılların başlarında Hunlar Theodosius'un taahhütlerini yerine getiremediğini ve Hun mezarlıklarını tahrip edip yağmaladığını iddia ederek Bizans İmparatorluğu'na saldırdı. Ardından ateşkes ilan edildi ve dört yüz kırk iki yılı boyunca ateşkes devam etti. Doğu Roma İmparatorluğu'nun kendilerine karşı çıkması üzerine Hunlar dört yüz kırk üç yılında tekrardan harekete geçti. Hunlara karşı etkili bir direniş gösteremeyen İmparator Theodosius yenilgiyi kabul edip sert bir anlaşma yapmak zorunda kaldı. Hun birliklerinin Bizans topraklarından çekilmelerinden kısa bir süre sonra milattan sonra dört yüz kırk dört dört yüz kırk beş yılları arasında Attila'nın kardeşi Bleda aniden hayatını kaybetti. Kardeşinin ölümünün ardından Attila Hun kavimlerinin tek ve mutlak hükümdarı oldu. dört yüz elli yılına gelindiğinde ise Attila gözünü bu sefer Batı Roma'ya dikmişti derken Batı Roma İmparatoru üçüncü Valentinianus'un ablası Honoria Attila'dan yardım istedi ve kendisiyle evlenmek istediğini yüzüğünü göndererek beyan etti. Attila da imparatordan çeyiz olarak Galya'yı istedi. Fakat tam da tahmin ettiği üzere imparator bunu reddetti ve Attila da bu cevaba karşılık Batı Roma'ya savaş ilan etti. dört yüz elli bir baharında Attila Hunları ve başka birçok Cermen kabilesini bir araya getiren bir ordunun başında Galya'ya karşı bir sefer başlattı. Fakat Roma'da Attila'ya karşılık büyük bir ordu topladı ve yirmi Haziran dört yüz elli birde Katalon Muharebesi'nde bu iki ordu karşı karşıya geldi. Bu savaşta her iki tarafın da ağır kayıplar vermesinden sonra Attila ordusuyla geri çekilen taraf olmuştur. Fakat dört yüz elli iki baharında Attila bir kez daha Honoria ile evliliğini bahane ederek bu sefer ordusuyla birlikte İtalya Yarımadası'na doğru harekete geçti. Sonrasında Attila ve birlikleri sırasıyla Padova, Verona, Milano ve Pavia kentlerini ele geçirip yağmaladılar. Roma birlikleri bu ilerleyişi durduramayınca Attila ile müzakere edilmesi için bir heyet toplamaya karar verdiler. on bir Haziran dört yüz elli ikide Mantova yakınlarında bulunan Hunlara Papa birinci Leon'un da aralarında bulunduğu bir heyet gönderildi ve Attila barışı kabul etti. Yurduna dönmesinin ardından Attila ikinci Theodosius'un yerine Bizans tahtına geçen İmparator Markinus'tan kendisine ödenmeyen haraçları talep etmek için Konstantinopolis'e yeni bir saldırı planlamaya başladı. Ancak dört yüz elli üçün başlarında Hun hükümdarı Attila beklenmedik bir şekilde öldü. Attila öldükten sonra gizli bir yerde sırasıyla altın, gümüş ve demirden oluşan üç adet tabut ile beraber gömüldü ve mezarını kazan köleler mezarının asla keşfedilmemesi için öldürüldü. Mezarın yeri günümüzde de hala bilinmezliğini korumaktadır. üç. Doğu Roma topraklarının avcısı Muhammed Alparslan. Alparslan, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucularından Horasan valisi Çağrı Bey'in oğlu ve Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in yeğenidir. Doğum tarihini çeşitli kaynaklar bin yirmi dokuz ve bin otuz iki yılları arasını göstermektedir. Eşleri Aka Hatun, Şah Hatun ve Seferiye Hatun'dur. Bu eşlerinden Veliahtı Sultan Melikşah başta olmak üzere birçok çocuğu dünyaya gelmiştir. Alparslan devletin kuruluş dönemindeki güç koşullarda yetişmiştir. İlk gençlik yıllarında katıldığı Dandanakan ve benzeri savaşlardaki başarısıyla dikkatleri çekti ve babasının ölümünden sonra Horasan valiliğini üstlendi.
Amcası Tuğrul Bey ise bin altmış üçte ölünce Selçuklu ülkesinde taht kavgaları başladı. Oğlu olmayan Tuğrul Bey, Çağrı Bey'in oğullarından Süleyman'ın tahta geçmesini vasiyet etmişti. Selçuklu veziri Amidül Mülk bu vasiyeti yerine getirdi ve Rey kentinde Süleyman'ı sultan olarak tahta çıkardı. Ancak Çağrı Bey'in öteki oğlu Alparslan ve Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış ile bazı emir ve şehzadeler Süleyman'ın sultanlığını tanımadılar. Kutalmış'ın Rey önüne gelerek şehri kuşatması üzerine Vezir Amidül Mülk Alparslan'dan yardım istediği gibi hutbeyi de onun adına okuttu. Böylece Alparslan Rey şehrinde Selçuklu Devleti tahtına çıktı. Alparslan ilk seferini Gürcistan ve Doğu Anadolu bölgesine yaptı. Bizans'ın elinde bulunan Kars ve Ani bölgesine kadar ilerleyerek buraları ele geçirdi. Bu fethi neticesinde Abbasi halifesi Kaim bin Emrillah Sultan Alparslan'a Ebu'l Fetih yani fetihlerin babası lakabını taktı. Anadolu'da ise Tuğrul Bey tarafından yöneltilen Türkmen akınları devam etmekteydi. Emir Afşin bin altmış yedi yılında Kayseri'yi ele geçirdi ve yağmaladı. Bunun üzerine Bizans İmparatoru Romen Diyojen Türkleri Anadolu'dan çıkartmak için bin altmış sekiz yılında sefere çıktı. Ancak bu hareket Türklerin akınlarının ilerlemesinde engel olmadı. Sultan Alparslan ise Fatimi Devleti Veziri Nasır Hamdan'dan aldığı bir davet üzerine Mısır'ı ele geçirmek maksadıyla bir sefer düzenledi ve önce Bizans topraklarına girdi. Sultan ilk olarak Malazgirt ve Erciş'i ele geçirdi. Diyarbakır bölgesinde Siverek ve Tulhun başta olmak üzere birçok kaleleri daha fethetti. Daha sonra Şam'a yönelen Sultan, Bizans İmparatoru Roman Diyojen'in büyük bir ordu toplayarak Müslüman topraklarına sefere çıktığını haber aldı ve süratle geri döndü. İki ordu bin yetmiş bir yılında Malazgirt Ovası'nda karşılaştı. Sultan Alparslan komutasındaki Selçuklu ordusu kendisinden sayıca üstün olan Bizans ordusunu hilal taktiğiyle mağlup etti ve Bizans İmparatoru Roman Diyojen esir alındı. Alparslan esir aldığı Diyojen'e saygıda kusur etmedi ve ona tam bir imparator gibi davrandığı varsayılır. Ayrıca bu zaferiyle beraber Anadolu'nun kapıları Türklere de açılmış olur. Daha sonra Sultan Alparslan Karahanlılar arasındaki iç mücadele ve Selçuklu topraklarına yaptıkları baskınları önlemek üzere bin yetmiş iki yılının Eylül ayı sonlarında iki yüz bin kişilik devasa bir orduyla Türkistan bölgesine sefere çıktı. Seferde bir süre kuşatma altında tuttuğu Barzam Kalesi'ni teslim aldı. Huzuruna çıkan kale kumandanı Yusuf Harizmi tarafından çizmesine sakladığı küçük bir hançerle ağır bir şekilde yaralanan Sultan Alparslan dört gün sonra da hayatını kaybetti. dört. Doğu Roma topraklarının büyük gazabı Halid Bin Velid. Halid Bin Velid'in milattan sonra beş yüz seksen üç beş yüz seksen yedi yılları arasında dünyaya geldiği düşünülmektedir. Annesi Lübabe ve babası ise Mahsum ailesinden Velid bin Mugayri'dir. Ailesi Mahsum kabilesi, askeri konularda uzmanlaşmış ve imtiyazlı bir Kureyş kabilesidir. Halid Bin Velid gençliğinde mızrak, yay ve kılıç kullanmayı ve suvariliği öğrenmiştir. Henüz Müslüman olmadığı zamanlarda Bedir Savaşı'na katılamayan Halid, Uhud Savaşı'nda ilk defa Müslümanlara karşı Savaşmıştır. Bu savaştan sonra Hendek Savaşı'nda son kez Müslümanlara karşı savaşmıştır. Hüdeybiye Antlaşması'ndan sonra Halid Bin Velid Müslüman saflarına katılmıştır. Halid Bin Velid üç ay sonra Medine'ye ulaşmıştır. Bir yıl sonra yani altı yüz otuzda Halid'in de içinde bulunduğu Müslümanlar Medine'den ilerleyerek Mekke'yi fethetti. Sonraki yıllarda Velid, Hüneyn ve Taif kuşatmalarına katıldı. İslam peygamberi Hazreti Muhammed onun hakkında Halid Allah'ın kılıcıdır diye buyurmuştur. Hazreti Muhammed'in ölümünün ardından İslam aleminin başına geçen ilk halife Ebu Bekir, yeni doğan dinde başlayan dönme ve isyan hareketlerinin önüne geçebilmek adına Halid Bin Velid'i çeşitli baskın ve seferlere göndermiştir. Ridde savaşları olarak geçen bu seferde de Halid Bin Velid büyük başarı ve galibiyetler elde etti. Arabistan Yarımadası'nda sükunetin sağlanmasının ardından Ebu Bekir, Hazreti Muhammed'in İslamiyet'i yaymak için gösterdiği gayreti devam ettirerek Halid Bin Velid'i oluşturacağı on sekiz bin kişilik bir ordunun başında Sassanilerin denetimi altındaki Mezopotamya'ya sefere gönderir. Halid altı yüz otuz üç yılı Nisan ve Mayıs aylarında bu bölgede Sasani ve Hristiyan Araplarla yaptığı Zincirler Muharebesi, Valaya Muharebesi ve Uluyas Muharebesi'nden galibiyetle ayrılmış. Hire'deki kaleyi fethetmiş, bölgeyi İslamiyet'le tanıştırmıştır. Bizans İmparatoru Heraklius, Sasani lideri üçüncü Yezgirt'le birleşerek Suriye'den destek birlikler göndermiştir. Oluşturulan ordu Halid'in üzerine gönderilmiş fakat Firaz Muharebesi'nde Müslüman ordusu tarafından büyük bir hezimete uğratılmıştır. Bu son savaşla birlikte Mezopotamya'nın kontrolünü tamamen eline alan Halid Bin Velid, Bizans orduları üzerine yürümek için Suriye cephesine gönderilmiştir. Yeni halife olan Hazreti Ömer ise Halid'i başkomutanlıktan azlettiği mektubu Yermük'te savaşta bulunan orduya gönderir. Savaşın Müslümanların zaferleriyle sonlanmasından sonra Halid başkomutanlıktan azledilir. Yerine Ebu Ubeyde bin Cerrah başkomutan tayin edilir. Halid hiç kırgınlık yaşamadan emre itaat edip Ebu Ubeyde'nin emrine girer. İslami kaynaklara göre katıldığı yüzü aşkın savaşta hiçbir yenilgiye uğramamış nadir komutanlardan biri olan Halid bin Velid altı yüz kırk iki yılında Humas'ta hastalığa yakalanarak ölmüştür. beş. Doğu Roma'yı yok eden ve Batı Roma'nın en korkulan ismi Fatih Sultan Mehmed. İkinci Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de dünyaya geldi. Babası Sultan ikinci. Murat, annesi Hüma Hatun'dur. Birçok eşi ve bu eşlerinden de birçok çocuğu dünyaya gelmiştir. İkinci Mehmet veya bilinen adıyla Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun yedinci padişahıdır. İlk olarak bin dört yüz kırk dört bin dört yüz kırk altı yılları arasında kısa bir dönem, daha sonra bin dört yüz elli birden bin dört yüz seksen bir yılındaki ölümüne kadar otuz yıl boyunca hüküm sürmüştür. Mehmet'in devlet görevleri çok erken yaşta başladı. Abisi Ahmet'in ölümünden sonra altı yaşındayken Amasya'da Rum Sancak Bey'i oldu. Özel eğitim alan Mehmet'in hocalarından biri de Molla Gürani idi.
Fatih Sultan Mehmed Arapça ve Farsçanın yanı sıra Latince, Yunanca ve İtalyanca da biliyordu. Fatih ateşli silahlara da yoğun ilgi göstermiş, tarihteki ilk havan topu olduğu bilinen ve İstanbul'un fethinde kullanılan Şahi toplarının çizimlerini bizzat kendisi yapmıştır. Bilime, tarihe ve felsefeye özel bir ilgi gösterdi. Divan edebiyatında Avni mahlasıyla şiirler yazdı. Fatih Sultan Mehmed babasının ölümüyle ikinci kez tahta çıktıktan sonra ciddi iç ve dış krizlerle karşı karşıya kaldı. Karamanoğulları ayaklanma başlattılar. Mehmet bu isyanı bastırdıktan sonra İstanbul için harekete geçti. Donanmasını bir şekilde Haliç'e indirmesi gerektiğini anlayan ikinci Mehmet gemilerini karadan geçirmeye karar verdi. Bunun üzerine yirmi dört Mayıs bin dört yüz elli üçte Mehmet Konstantiniye için büyük bir saldırı yapacağını duyurdu. Bu saldırı sonucunda yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde Konstantiniye'yi fethetti. bin elli sekiz yıllık Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu'nu yıktı ve fetihten sonra Fatih unvanıyla anılmaya başlandı. Bu fetihten sonra fethin babası anlamına gelen Ebul Fetih, daha sonraki dönemlerde ise çağ açan hükümdar ve Kayseri Rum unvanları ile anıldı. Üstelik Sultanul Berreyn ve Hakanul Bahreyn yani iki karanın ve iki denizin hükümdarı olarak da tanınmıştır. bin dört yüz elli üçte Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu'na, bin dört yüz altmışta Mora Despotluğu'na, bin dört yüz altmış birde Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verdi. bin dört yüz yetmiş üçte Akkoyunlu Devleti hükümdarı Uzun Hasan'ı Otlukbeli Muharebesi ile yendi. İkinci Mehmet döneminde çıkardığı kanunları Fatih Kanunnamesi adıyla kitaplaştırdı. Bu kanunla birlikte Osmanlı'ya kardeş katli yasasını getirdi. bin dört yüz seksen bir yılında Anadolu'ya doğru yeni bir sefere çıkan Fatih yolun başında hastalandı ve üç Mayıs bin dört yüz seksen birde Gebze yakınlarında yer alan Hünkâr Çayırı'ndaki ordugahında kırk dokuz yaşındayken öldü. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Son olarak yeni videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.